Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Tabii savaşlar psikolojileri bozuyor. Yani bu sadece İsrail'e, Filistin'e veya Ukrayna'ya veya Rusya'ya bağlı değil. Allah korusun. Yani bir savaşla karşılaşan her toplum sosyal, ekonomik, askeri çöküntüler yaşayabilir. O ayrı. Ama yaşayacağı en tehlikeli konu ruhi çöküntüdür. Bakın Ukraynalıları, bir de ben bizzat savaşta bulunduğum için o yıllarda 1993-94'te Boşnakları çok takdir ediyorum. Mesela Müslüman Boşnaklar 1993, 94, 95 dev gibi bir Sırp ordusu kendilerini zor savunurlarken morallerini hiç düşürmediler. Sürekli dimdik bir moralle duruyorlardı. Aynı şey Ukraynalılar için de geçerli. Bugün Ukrayna'da çocuklar yeraltı okullarında eğitim görüyor. Bu hakka reva mı? Ama ne yapsınlar böyle. Şimdi baktığımız zaman çok savaşçı gözüken İsrail vatandaşlarının da bu 181 <laughs> füzenin düşüşü ve ne yalan söylediler ya, değil mi? Hepsini önledik dediler, hepsini gördük, takır takır düşüyor. Orada bile çılgına döndükleri görünüyor. Demek ki alışık değiller. Onlar habire vurmayı planlamışlar. Şimdi vurulunca kötü oldular. Ama en önemli şey devletlerin soğukkanlılıklarını yitirmeleri. Şimdi İsrail devleti açıklama yaptı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres persona non grata, yani istenmeyen adam ilan edildi. Şimdi bu normal bir ruh hali değildir. Bir devlet Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini kalkıp da istenmeyen adam ilan ediyorsa o devleti yönetenlerin beyin kimyaları birbirine girmiş demektir. Antonio Guterres'le ne alıp veremediğim var? Adam daha tarafsız kalacağı bir makamda. Yani o adam bir Joe Biden, Kamala Harris veya Donald Trump değil ki. Veyahut başka Avrupalı liderler gibi değil ki. Daha ortada duracak gibi takım şeyleri yapabilsin. Yani İsrail yanlısı bir görüntü sergilerse İran'a telefon açabilir mi? Veyahut İsrail yanlısı bir görüntü sergilerse Erdoğan'la günü geldiğinde konuşabilir mi? Demek ki adam bu dengeyi yakalamaya çalışıyor. Yok efendim. Bunların beyinleri dağıldı.
Ne diyor bakın İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz? Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri için istenmeyen adam kararı İran'ın İsrail'e yaptığı saldırıyı yeterli bir biçimde kınamamasından kaynaklanmaktadır. İran saldırısının kesin bir dille kınamayan şahıs kim olursa olsun, hangi devletten olursa olsun İsrail topraklarına ayak basma hakkı yoktur. Aslında Guterres bugüne kadar Hamas'ın 7 Ekim saldırısını ve bu saldırıda tecavüz uygulamalarını da kesin bir dille kınamadı. Guterres, Hamas'ın bir terör örgütü olarak tanınması yönünde hiçbir çabada göstermedi. Kardeşim, Katar ve Mısır aracılığıyla sen Hamas'la rehine pazarlığı yapıyor musun? He? Yapıyorsun. Peki Guterres Hamas'ı dellendirecek, Hamas'ı çıldırtacak adımı atıp 10 tane daha rehinenin öldürülmesini sağlarsa sen çok mu hoşuna gidecek? Ya bu kafayı ben anlamıyorum ya. Bu nasıl bir kafa bu? Biz neyle karşılaştık arkadaşlar Orta Doğu'da? Ya adamın işi rehine kurtarmak. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri savaşlarda taraf olmak zorunda değil. Rehineyi kurtarırken Hamas'ı terör örgütü mü ilan edecek? İnanamıyorum bu kavramlara inanamıyorum gerçekten. Ve gerçekten teröristleri, tecavüzcüleri ve katilleri koruduğunu ileri sürüyorlar. Bu nedenle de tarihte ilk defa Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini bir şekilde ülkelerine almayacaklarını ilan ediyorlar. Daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Hoşça kalın.